Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın tuhaf bir şaka dinleme metninin etkinliklerini, cevaplarını konu anlatımı olarak birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve hazırlık çalışmaları ile başlıyoruz arkadaşlar. Tuhaf bir şaka adlı metni dinlemeden önce kutuya yazıp bıraktığınız tahmininizi ve sizi o tahmine götüren ipucunu arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, bence mektup zarflarının eski, yazının ise yeni olmasından hareketle miras mektuplarda saklanmıştır diyebiliriz. Metni anlamını bilmediğiniz kelimelerini not alarak dinleyiniz demiş arkadaşlar. Metnin dinleme bölümü burada arkadaşlar. Kare kodu okutup metni mutlaka dinliyoruz arkadaşlar. Sonrasında etkinlikleri cevaplıyoruz. Evet, metnimizi dinlediysek birinci etkinliğimiz ile başlayalım arkadaşlar. Metni dinlerken not aldığınız 5 kelimenin anlamını tahmin ediniz. Bu kelimelerin anlamlarını Türkçe sözlükten bulunuz. Tahminlerinizi sözlük anlamlarıyla karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Kelimelerimize bakalım hemen. Jambon, bir çeşit et, tuzlanıp ise tutularak hazırlanmış domuz budu veya kolu. Tahmini olarak enfes, mükemmel arkadaşlar. Sözlük anlamı çok güzel, en güzel, çok nefis. Evet, kelimemiz püre. Tahmini anlamımız ezilmiş sebze. Sözlük anlamı sebzeyi eti ezerek veya süzgeçten geçirerek elde edilen ezme. Kelimelerimizi aslında şuraya yazacağız arkadaşlar. Jambon, ben orayı tekrar yazayım. Jambon, enfes, püre. Evet, devam edelim. Ender. Kelimemiz ender. Az bulunan, evet. Çok az, seyrek sözlük anlamıymış arkadaşlar. Yutkunmak. Kelimemizi buraya yazıyoruz arkadaşlar. Yutkunmak. Evet, sözlük anlamı tahminimiz yutma hareketi. Sözlük anlamı tükrüğünü yutmak veya bir şey yutuyormuş gibi gırtlağı hareket ettirmek. Bu kelimeleri birer cümlede kullanınız demiş. Evet, jambon. Jambon yurt dışında çok tüketilen bir ettir. Enfes, Ayşegül enfes bir yemek yapmış. Yutkunmak, duyduklarından sonra zor yutkundu. Evet, yutkunmak. Püre, et kavurma yanına püre hazırlıyorum. Ender, Ölüdeniz ülkemizin ender güzelliklerindendir şeklinde kelimelerimizi cümle içerisinde kullandık. İkinci etkinliğimize bakalım. Dinlediğiniz metnin konusunu nedir yazınız demiş. Metnin konusu Matev amcanın mirasını sakladığı yerin bulunmasıdır. Evet, üçüncü etkinliğimize bakalım hemen. Matev amcanın mirası nerede sakladığını söyleyin demiş. Miras mektup zarfındaki puldur.
Mirasın nerede olduğunu yönelik tahminler bulunduğu kutuyu açınız. Kutuya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Tabi buradaki soruları sınıfımıza göre cevaplayacağız arkadaşlar. Sınıf mevcuduna göre işte mirasın nerede olduğunu sorusuna kaç kişi yanıt vermiştir? Mirasın nerede olduğunu kaç kişi doğru tahmin etmiştir? Mirasın nerede olduğunu kaç kişi bulamamıştır? Aşağıda yer alan cevabı doğru tahmin eden veya edemeyen öğrenci sayısını grafik ya da tablo ile gösteriniz demiş arkadaşlar. Evet. Bir tablo olarak hazırlayabiliriz. Tablomuzu şu şekilde arkadaşlar bir tablo çizeriz. Bakın bunu tabii siz cetvelle daha güzel bir şekilde çizin arkadaşlar. Evet, mirasın nerede olduğunu doğru tahmin edenler şöyle yazalım. Doğru, yanlış tahmin edenler şöyle yazdığımızda şuralarda arkadaşlar miras tahminleri diyebiliriz. Miras tahmini, miras tahmini. Evet, tablomuzu işte burada bakın biz ne yazmışız? Kaç doğru tahmin eden 16, yanlış 7. Evet, şöyle 16, 7 tablo olarak bu şekilde gösterebiliriz. Grafik olarak ise arkadaşlar şuradan hemen grafik çubuğumu alıyorum. Evet, şöyle bir yukarıya doğru bir grafik çizgisi, yana doğru bir grafik çizgisi çizeriz arkadaşlar. Evet, yönlere de ne deriz arkadaşlar? Evet, şöyle iki tane çizgi çizdim. Sayılar, sayı veya kişi olarak yazarız arkadaşlar. Kaçtı? Şöyle 5, 10, 15, 20, 25, 30 şeklinde gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle sıfırdan başladık. Evet, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 şeklinde gittim. Tabi sınıf sayınıza göre bunu ayarlamanız daha doğru olacaktır arkadaşlar. Buraya doğru bilenler, buraya yanlış bilenler. Doğru bilenler kaçtı arkadaşlar? 16 idi. 16'yı da şurada şöyle grafikte gösterebilirim. Şöyle onu çizgi farklı bir renkte şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Doğru bilenleri, doğru bilenlerin sütununu şöyle gösterdim. Evet, şöyle renkli boyayabilirim. Evet, yanlış bilenler kaçtı? 7 kişiydi. 5, 6, 7. Onu da şöyle şöyle gösterebilirim arkadaşlar grafikte. Evet, şöyle nokta nokta ile de gösterebiliriz arkadaşlar. Şöyle seviyelerini göstermek için. Evet, bu şekilde grafik halinde veya tablo halinde gösterebilirsiniz. Dördüncü etkinliğe geldim. Matev amcanın tüm parasıyla değerli pulları satın alması ve mirasını pul olarak bırakması hakkındaki görüşlerinizi defterinize yazın demiş. Matev amca oldukça dikkatli bir davranış sergilemiştir. Pullar dikkat çekmeyen bir değer saklama yöntemidir. Para veya altın yerine bu yöntemi seçmek güvenlik açısından daha mantıklı bir tercih olmuştur.
Beşinci etkinlik, ekmek yerine güneş olsa sofranda, güneş yüzü göremezdi kimse kıyamete dek cihanda. Yukarıdaki dizelerde şair hangi tip insandan bahsetmektedir? Bulduğunuz tip ve Mateo amcanın kişiliğini karşılaştırınız demiş. Dizelerde misafirperver olmayan ve cimri insanlardan bahsedilmektedir değil mi? Ekmek yerine güneş olsa diyor, güneş yüzü görmezdi. Yani o ekmeği sofrada bulamazdık anlamında. Bulduğumuz kişilik cimri ve paylaşmayı sevmeyen biri. Mateo amca ise tüm varlığını yakınlarına bırakacak kadar cömert bir insandır. Evet, etkinlik tuhaf bir şaka adlı öyküyü canlandırınız demiş. Tabi bu etkinliği sınıfta yapacağız arkadaşlar. 7. etkinliğimiz, dinlediğiniz metni aşağıda verilen 3 unsuru göz önünde bulundurarak sorgulayınız. Buna göre metinde olayların tutarlı bir biçimde verildiği söylenebilir mi? Açıklayınız demiş. Evet, Carmian Stroud ve Edward Stern problemi, mirasın yerini bulmaya çalışmaları, problemin çözüm için gerekli olan eylem, Mateo amcanın yaptığı bu gizemi çözmek, problem durumunun ortadan kalkıp kalkmaması, problem ortadan kalktı, miras bulundu. Evet, geldik arkadaşlar 8. etkinliğimiz, aşağıdaki talimatı okuyarak boş bırakılan alanı canlandırdığınız öyküye yönelik bir afiş tasarlayınız demiş. İşte tiyatro afişi yapımının işlem basamakları şeklinde bahsetmiş arkadaşlar. Tiyatro afişinde oyunun adı yer almalıdır. Tiyatro afişinde oyunun içeriğine uygun bir slogan yerleştirilebilir. Ne yapabiliriz arkadaşlar? En yukarıya bir slogan yazabiliriz. Oyunun yeri, adı belirtilebilir arkadaşlar. Tiyatro afişinde başlık görsel ile desteklenebilir. Bu araya ne yaparız arkadaşlar? Şu alana da şöyle görsel çizebiliriz. Tiyatro afişi dikkat çekici ve merak uyandırıcı olabilir. Bunu da kendi tasarım yeteneğimize göre ne yaparız arkadaşlar? Cevaplarız. Aşağıdaki çarkta verilen fiilleri inceleyiniz. Fiillerin basit mi, türemiş mi yoksa birleşik mi olduğuna karar veriniz. Basit fiillerin bulunduğu dilimleri sarı, türemiş fiillerin dilimleri pembe, birleşik fiillerin olduğu dilimleri mavi ile boyayınız demiş. Evet, basit fiiller dönmelisin, istesem. Türemiş fiiller arkadaşlar gelmeyi verdi, göz kırptı, düşe yazmış, yapa durun, başkalaşmışsın. Evet, diğer neydi arkadaşlar? Türemişti, korkuttu, yaptırmaz, söyleniyorum. Söylemek, söylenmek, korkmak, korkutmak, yapmak, yaptırmak. Ne yapmış? Türemiştir arkadaşlar. Boyadığınız fiil çarkı aşağıdaki çarklardan hangisiyle renk bakımından özdeştir? İşaretleyiniz demiş. Evet, şurada gördüğümüz arkadaşlar 1, 2, 3. çark ile özdeştir diyebiliriz arkadaşlar. Çarktaki fiillerle ilgili aşağıda verilen ifadeleri doğru ise yandaki kutuya D, yanlış ise Y yazınız demiş. Yapı bakımından basit olan fiillerin tamamı dilek kipiyle çekimlenmiştir. Evet, basit fiiller dilek kipiyle çekimlenmiş. Evet, dönmelisin, istesem, bunlar arkadaşlar nedir? Dilek fiilleridir. Doğrudur. Yapı bakımından türemiş olan fiillerin her bir fiilden fiil yapan yapım eki almıştır. Baktığımızda arkadaşlar Fiiller, türemişler hangisiydi? Türemişler pembe. Korkmak fiildir arkadaşlar. Korkutmak da fiildir. Yapmak fiildir. Yaptırmak da fiildir. Söylemek fiildir. Söylenmek de fiildir arkadaşlar. Fiilden fiil yapılmıştır. Doğrudur. Yapı bakımından birleşik olan fiillerin hepsi deyim şeklindedir demiş. Baktığımızda baka kalmış deyim, düşe yazmış deyim, yapa durun, gelmeyi verdi, göz kırptı. Bunlar şu yapa durun deyim değildir arkadaşlar. Bakın göz kırpmak deyim. Gelmeyi verdi deyim değil arkadaşlar. Bir tane deyim vardır. Hepsi deyim değildir. Yapı bakımından birleşik olan fiiller görülen ve duyulan geçmiş zaman kipi ile çekimlenmiştir. Görülen ve duyulan miş, mış veya d, di ile çekilmiş diyor arkadaşlar. Bakın baka kalmışsın. Evet. Yapa durun. Burada arkadaşlar ne var? Görülen ve duyulan geçmiş zaman yok arkadaşlar. Onun için şu yapa durun bozmaktadır. Onun için yanlış olarak cevaplamamız gerekmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, 7. sınıf Türkçe dersimizin tuhaf bir şaka dinleme metnimizin etkinlikleri sizlerle birlikte cevapladık arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.